Neymiş? Ev kadınıymışım, mecburmuşum. Eve para getirmiyorum ya. Bütün bu işleri benim yapmam lazım. Ay ay. Çok yorulunca hep rahmetli babam geliyor aklıma. Ah babam ah. Toprağın bol olsun ama. Üniversiteye gidince, liseyi bitirince vay sen üniversiteyi karşılayamazsın diye işe girdim. Baskı yaptın bana o kadar. İşe girdim de ne oldu sanki ha? Evlendim, iş hayatım da bitti. Emeklisi de yok bunun anacığım. Ay, ay. Bu hesaplaşma biter mi ya? Her kiminle hesaplaşacaksam işte akşama kadar kendimi yiyip bitiriyorum. Bu yolculuk bitmez. Uzun ince bir yoldayım. Na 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 na. Gidiyorum gündüz gece. Şehrin bütün araçları da buradan geçiyor arkadaş. Ekmek geldi mi? Tamam, ben birazdan alırım. Bilmiyorum ne haldeyim. Hele bak hala. Her gün kaldırımı yapın yapın yine çamur olsun. Bilmiyorum ne haldeyim. Gündüz gece, gündüz gece vay.
Biz Türkiye'de biraz 2000'lerin başında feminist hareket olarak çok yoğun tartışmaya başladık ama ilk kez İngiltere'de 70'lerde Selma James ve arkadaşları tarafından dile getiriliyor. Selma James ve arkadaşlarının kurduğu bir kadın grubu var. Global Women's Strike, Küresel Kadın Grevi adında bir grup. Bu grubun talebi şu, işte kadınlar ev içi emekleri karşılığında bir parasal karşılık almalılar. Eğer bu yoksa küresel kadın grevi örgütlemeliyiz ve bu işleri bırakmalıyız. Biz de aslında Türkiye'deki feminist hareket olarak bundan etkilenmedik değil. Ev içini bırak, dünya dursun sloganının arkasında yatan ön kabullerden biri de bu belki de. Ne olur ücretlendirilirse iki şey olabilir. Evet, kadınlar emeklerinin karşılığını aldıkları için belki bundan memnun olabilirler. Ama bir yandan da hepimizin tahmin edebileceği gibi o işlere yapışabilirler. Yani artık parasını da alıyorsun, niye yapmıyorsun karşılığı şeklinde bir karşılıkla kendilerine davranılması çok meşru bir duruma dönüşmüş olur.
Bak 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 bak. <coughs> Aman kaç saat oldu, iş hala bitmedi. Güya dedim biraz dip köşe yapayım, bak her tarafı sildim. Bitmez bitmez, bu biter mi? Aman, daha koltuklar var, daha yerler var. Ay karnım guruldadı ya. Açlıktan öleceğim. Fırsat bulamadım ki bir şey yemeye. Bari küçük uyanmadan, büyük okuldan gelmeden şu işleri bitireyim de ortalıkta dolaşmasınlar. Zaten o ayaklarıyla geliyorlar, basıyorlar, tekrar kirletiyorlar. Aman yapsam bir dert, yapmasam bir dert. Çocuklar olsa bir tek dert değil. Babaları onlardan beter. Büyük çocuk. Hiç olmazsa çocukların sana ihtiyacı var. Ya onun? Oh. Ortalığı topla, arkalarını topla, her biri ayrı bir iş. Ay. Kirlendi bu su ya. Hangi ara o kadar kirlendim? Ben seni daha geçen hafta sildim. Değiştirip geleyim ben bunu.
Çifte mesai yapıyor kadınlar ve bu çifte mesainin karşılığında ya erken emekli tırnak içinde çalışan kadınlar erken emekli olmalı ya da bir tazmin olmalı. Çok yoğun ev işiyle uğraşan ve gazetelerin 3. sayfasını açtığımızda kendilerine uygulanan şiddetin ya da ölümle sonuçlanan şiddetin nedenlerine baktığımızda çok sudan ev içi emekle alakalı meseleler olduğunu gördüğümüz kadınların bu iş karşılığında ücret alıyor olması belki erkeklerin onlara bakışını bir nebze de olsa değiştirebilir mi sorusunu sormak gerekiyor bence. Çünkü gerçekten 3. sayfa haberlerine bakıyorsunuz. İşte iftar yemeğini düzgün hazırlamamış diye burnu kesilen, işte evi temizlemediği için işte dayak yiyen ya da misafir gittikten sonra eşine bana yardım et ben tek başıma mı toplayacağım senin misafirin arkasını dediği için öldürmeye varacak düzeyde şiddete maruz kalan kadınların olduğu bir durumda ev içi emeğin ücretlendirilmesinin kadınların kendileriyle ilgili, kendi öz saygılarıyla ilgili durumda olumlu bir yansıması olabilir. Bu bizim açımızdan, hani biz feministler açısından kabul edilebilir, tatmin edici bir şey değil belki ama bunu da bir gerçek olarak görmek lazım belki de.
Hı, ya. Ben bugün sildim ya seni. Yağman lazım. Bir şey olmaz, ben yarın da silerim. İşim ne? Hı hı. Nasıl tozlanmış burası ya. Siyah siyah cam. Kim dedi siyah? Hı. Hı. Bak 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 bak. Ay çantasını da buraya atmış. Saat 5 olmuş ya. Akşam oldu. Akşam yemeği hazır değil. Nasıl yetiştireceksen, makina mıyım ben? Pazara da gitmedim bu hafta. Hiçbir şey de yok. Makarna var. <clears throat> Yaparım makarnayı. Yanına da bir turşu koydum mu? Ondan sonra yerler herhalde. Aman, beğenmezlerse beğenmesinler. Sanki her yaptığımı beğeniyorlar da. Ay çocuğa bir sürü ödev vermişler yine. Bak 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 bak. Oy, akşam da işimiz var. Tamam. Mamasını da vereyim yavrumun. Aa! Hangi ara çıktı bu? Bak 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 bak. Görüyor musun? Beşikten tırmanmayı da öğrenmiş. Tut tutabilirsen. Heh. Ablana yetişemiyordum. Şimdi sıra sende. Bak şimdi bak bak bak. Bari burayı toplayayım. Yavrum benim bak. Hep oyun oynamak istiyor. Ne yapsın, çocuğun enerjisi çok. Beşiğe de tırmanıyor, beşikten de iniyor, oradan da koşturuyor. Heh. İstiyor ki hep ben de onunla oyun oynayayım ama annende enerji mi kaldı? Akşama kadar durmadım ki. Canımın içi benim. Yavrum. Geçen gün hastalanmış. Babası diyor ki, aman efendim sen ne iş yapıyorsun ki bu çocuk böyle hastalandı? Sen mi hasta ettin bunu? Saçma sapan şeyler. Sanki ben hastalanmasını çok istiyorum. O hastalanınca benim canım çıkıyor bir kere. Aman anlayana çocuk bu hastalanır da iyileşir de. Yavrumun mamasını vereyim de enerjisini toplasın, oradan oraya zıplasın.
Ev içi emekle dışarıdaki ücretli emek piyasasının ya da kapitalist üretim ilişkilerinin nasıl birbiriyle bağlı olduğunu anlatan kara mizah örneği bir anekdot. Tuzla Tersaneler bölgesinde Aslı Odman ve Nevra Akdemir arkadaşımız çok yoğun ölümlü iş kazaları üzerine bazı araştırmalar yapmak üzere oraya ziyaretlerde bulunuyorlardı. Bu ziyaretlerden bir tanesinde de işveren cephesiyle görüşüyorlar ve diyorlar ki yani bu kazaların sebebi ne? Siz nasıl görüyorsunuz, nasıl açıklıyorsunuz?
İşveren temsilcisi şöyle diyor, ya biz kazaların nedenini işçilerin işte bekar olmasına, bekar evlerinde yaşamalarına, işte 10 kişilik odalarda ne yedikleri belli değil, ne giydikleri belli değil, işte uykularını tam almıyorlar, dinlenemiyorlar, yorgun argın geliyorlar, onlar kaza yapıyor. İşte tecrübesiz ve genç bekar işçiler kaza yapıyor ama evli işçiler öyle mi? Aynen bu şekilde işte onlar işte daha iyi dinleniyorlar, bakılıyorlar, giysileri, şeyleri, her şeyiyle dinlenmiş bir şekilde işe geliyorlar ve onların kaza yapması şeyi çok düşük. Buna bağlıyor. Yani bir işveren, bir patron bile ev içi emeğin ne kadar önemli olduğunu ücretli iş alanında kendisi itiraf ediyor. Kadınların ev içinde yaptıkları ücretsiz hane içi bakım ve yeniden üretim emeği olmasa, sermayedarların kendini yeniden yeniden var ettiği ve dünyanın %90 ülkesinde egemen üretim ilişkisi olan kapitalizm ayakta duramazdı. Diana Alison yine İngiliz bir feminist iktisatçı. Şöyle diyor, kadınlar ekonomilerin emniyet sibaplarıdır. Onların ev içi yaptıkları bu emek olmasa kriz dönemlerinde ülkeler o krizleri bile atlatamazlar. Yani hem kapitalist üretim ilişkileriyle hem makroekonomi politikalarıyla çok bağlı kadın emeği. Kriz dönemlerinde satın alma gücü düşüyor. Nasıl düşüyor? Çünkü reel ücretler düşüyor. Satın alma gücü düşen hanelerde bazı iş ve metaların, bazı hizmet ve metaların dışarıdan sağlanamayan bu metaların ev içinde yapılması gerekiyor. Ya da şöyle şeyler görebiliyoruz. İşte bir market, birden fazla market arasında ve bir marketin içindeki raflar arasında dakikalarca dolaşan kadınlar en ucuz bulguru, en ucuz tereyağını, en ucuz sıvı yağ bulmak için dolaşan kadın görüntüleriyle karşılaşıyoruz. İşte yenisini alamadığı için çocuğunun kazağını 5. kez söküp yeniden ören ya da işte ayakkabısını yenileyemediği için o ayakkabıları ayakkabıcıya götüren, annenin görevi tırnak içinde görülen şeyler. Kadınların ev içi yeniden üretim ve bakım emeğinin yükü artıyor. Ekmek alamıyorsa işte evde pişiriyor. Taranayı yapıyor bütün kış rahat etmek için, belki hazır çorba almadığı için. Bu şekilde bir ev içi emeğin karşılığı oluyor. Kriz dönemlerini yumuşatan, hafifleten, daha hafif geçmesini sağlayan ama olan kadınların sırtındaki yükü oluyor. Yine kapitalizm açısından düşünürsek ücretlendirme, yani ücretli emeğin asgari ücretinin karşılığı şöyledir. İşte bir ailenin yaşaması için ya da emeğin kendini yeniden üretip her sabah o işe gelebilmesi için gerekli mal ve hizmet sepeti hesaplarlar. Mesela DİSK bunu 4500 olarak hesaplıyor ama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bunu 2000 lira olarak hesaplıyor. 2000 lira yeter diyor. İşte o 2000 liranın 2000 lira olmasını sağlayan şey kadınların ev içindeki ücretsiz emeği. O emek olmasa dışarıdan alınması gereken hizmet ve metalar için daha çok ücret ödemesi gerekecek sistemin.
Hı.
Uyku bastırdı. Bu ev işleri de bitmiyor ki. Sabah 7'de gönderdim çocuğu okula, bir dakika durmadım. Temizlik yap, toz al, yemek yap. Oraya koştur, buraya koştur. Aman, asıl emekçi biziz vallahi. Emeği gören kim? Çocuğum bile bana acımıyor. Demiyor ki anneciğim bak sen yoruldun biraz dur. Nerede? Önlerine gitsin yeter, anne makine. Kocadan zaten umudum yok. Neymiş? Beyefendi akşama kadar tekstil atölyesinde yoruluyormuş. Bir tek sen yoruluyorsun. Ya ben? Yok, ben yorulmam, yorulmam. Ben niye yorulayım? Acıyan kim? Emeği gören de yok. Ama bu çubuk makarnayı oldum olası sevmedim. Kırsan yerleşmiyor, kırmasan yerleşmiyor. Bu kadar yeter mi acaba? Yapışmasa bari birbirine. Beyefendinin damak tadına göre olsun. Tamam. Şunu yeter mi, yetti mi? Bunu da başka bir gün yapayım. Şunu sen buraya koyayım seni. Tamam. Yemekten yorulduğum gün makarnaya sarıl. <laughs> Pratik yemek kim icat etmişse aferin ona. Ben buna biraz yağ koymadım mı ya? Yağ da koyayım. Akıl mı kaldı? Kafa karma karışık. Bir dakika dinlenmedim ki. Her yemeğin sosunu birbirine karıştırmaya başladım. Neyse. Biraz daha tamam. Şöyle sen taşma. Seni yeni temizledim. Tamam. Şunu sen şurada kal. Biraz da sos koydum mu yanına? Domatesden, sarımsaktan iki çeşit gibi görünür. Kimse de şikayet etmez. Şikayet etseler ne olacak sanki? Kimse anne sen ne yaptın bütün gün diyor mu? Yok.
Bir ev düşünün, bir hane düşünün. Yediğiniz yemek dışarıdan satın alınıyor. Eve her gün ya da haftanın belli günleri temizlikçi geliyor. Günlük belli bir ücret ödüyorsunuz. İşte alışverişinizi bile birinin yapması lazım. Hani kadınların yaptığı o ücretsiz şeyleri düşündüğünüzde. Bütün bunlar bir araya toplandığında bir hesap yapılmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam buna 3 yıl önce falan. Bir mahkeme kararı, işte boşanma davasında nafaka talep ederken kadın tarafı diyor ki biz işte şu kadar yıl evli kaldık, bu evlilik boyunca ben şu hizmeti yaptım, bu hizmeti yaptım, bunların hepsinin hesaplanmasını istiyorum. Aylık 20 bin lira gibi bir meblağ çıkıyordu o işlerin piyasa karşılığı ederi. İşte kaç yıllık evli kaldılarsa onu çarparak bir tazminat talebinde bulunmuştu kadın müvekkilin tarafı diye hatırlıyorum. Yani böyle bir durum gerçekten alacaklı olunur. Ama biz bu alacaklılık durumunu hani bir yandan da beraberlikler, işte ilişkiler, hani ne yapacağız? Bütünüyle ilişkileri mi kopartacağız? Aileleri mi dağıtacağız? Ya da işte herkes yalnız mı yaşayacak? Herkes tek başına olsa daha mutlu bir toplum mu şey yapacağız? Bu kadar ütopik mi olmalıyız? Belki de olmalıyız, evet. Yani kimsenin bundan bir zarar göreceğini düşünmüyorum. Hani herkes kendi evinde yaşasa, çocuk istediği yerde ya da işte gelişene kadar toplum tarafından bakılsa feminist ütopyalar kurabiliriz gerçekten. Ama o zamana kadar belki şunu demek lazım. Daha dayanışmacı, birlikte paylaşan ilişkiler. Yani bu benim ataerkillikten dolayı ve kapitalizmin ihtiyaç duyduğu o milyonlarca kadının yapması gereken emekten dolayı benim sırtıma yüklenmiş bir yük. Ama ben bunu kendi evimde değiştirmek istiyorum. Ben kendi evimde eşit bir şekilde bu işleri paylaşarak yaşamak istiyorum dediğimiz noktada bence bugün bir kelebek burada kanat çırpabilir ama yarın o başka bir yerde çok daha büyük bir hortuma sebep olabilir.
Bak bak bak. Sofrayı toplarken bari yardım etseydim. Şuraya bak, sanki ben bulaşık makinesiyim. Ay bilseydim bu kadar bulaşık koymazdım. Beyefendi servis tabağı olmadan yiyemez ki. Hayır, bulaşık makinesi alalım diyorum. Para da biriktirdim, taksitlendirelim diyorum. Anlayan kim? Nasıl olsa ben yıkıyorum, niye masraf etsin? Aşkına. Halbuki bilse su israfı böyle daha fazla. Birazcık bir şey okusa anlar. Nerede? Bak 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 bak. Yıka, musluğu aç, bir sürü su gitsin. Hayır, bir bulaşık makinesi alsa sanki canı çıkar. Aman duyarsa duysun ya.
Böyle. Bunun daha sabahı var, öğleni var. Bu ne ki? Her birinizin önüne bir tabak koyup kaldırmak lazım. Madem kendi tabağınızı yıkamıyorsunuz. Bulaşık makinesi de almıyorsun. Çocukları anlarım da sana ne oluyor? Başka türlü de diyor ki ya, tasarruf, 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 tasarruf böyle mi olur? Sonra da fatura niye yüksek gelmiş? Fatura yüksek gelir işte, o olsun. Al sana ders olsun. Bu daha ne ki? Dur bakalım. Daha sabahı var. Öğleni var, akşamı var, ertesi günü var, bir ömür boyusu var. Ha. Yo yo yo, bu çekilir çine değil. Benim bir yerde buna dur demem lazım. O almıyorsa ben alayım. Ben niye ondan istiyorum anlamıyorum ki. Ben de biriktiririm, biriktiririm gizli gizli. Ömür boyu çekeceğime 5 ay biriktiririm. Alırım makinamı, kendim makine olmaktan çıkarım hiç olmazsa. Sonra da niye söyleniyorsun? Nasıl söylenmeyeyim? Beraber yemedik mi? Aha. Hadi yaparken yardım etmedin. Yerken neredeyse yardım isteyecek de gerçi. Onun yerine de ben çiğneyim, yutayım. Aslında utanmasa, becerebilse onu da ister. Vallahi ister. Hiç şüphem yok.
Gary Becker isminde bir iktisatçı var. Ev ekonomisi üzerine ilk çalışan iktisatçılardan. Yanlış hatırlamıyorsam 1950'lerin sonunda yazdığı bir kitap var. İş bölümü çok rasyoneldir, çok doğrudur diyor ve böyle olması gerekir. Çünkü birinin evde kalması ve bütün o işleri organize etmesi ve yapması, diğerinin de ücretli iş için hane dışına çıkması gerekir. Bunu kadınların mükemmel bir şekilde yapması o ailenin standartlarını, işte mutluluğunu, refahını ilgilendirir diyor. Daha o zamandan aslında iktisatçılar bunu görüyorlar ve 1950'lerden bahsediyoruz. Yani 50 yıl önce, 60 yıl önce sanayi devrimi zaten 1800'lerin sonunda olmuş. Kapitalizm ilk kitlesel üretimini o Fordist dönemi 1930'larda tamamlamış neredeyse, ilk kriz dönemini yaşamış 1930'da ve 45'e gelindiğinde İkinci Dünya Savaşı sonrasında yeniden yapılanma, ekonomilerin yeniden yapılandığı bir dönem yaşıyoruz. O dönemde bu tarz söylemlerin yazılmış olması zaten hani tırnak içinde Allah'ın emri olmayan bir şey. Yani kadın böyle doğmuyor. Paleontolojik dönemde ya da eski çağda kadınla erkeğin ya da bizde bile kırsalda kadınla erkeğin beraber çalıştığını, birlikte aynı saatte uyanıp tarlaya gittiğini, beraber eve geldiklerini, tamam yine kadın besleyen, hani daha toplayıcı ve pişiren vesaire, erkek daha dışarılıklı olabiliyor ama paylaşılan bir üretim süreci görüyoruz.
Bu eve döndükçe, yani şehir hayatında işte beyaz yakalı ya da mavi yakalı birinin ev dışına çıktığı, diğerinin evde kalıp çocuklara ve ev işlerine baktığı bir şeye dönüştüğünde bir uzmanlaşma ve bir mecburiyet gerektiriyor. Ve kadınların aslında bunu daha iyi yaptığı bence bir koca bir yalan. Çünkü tek başına yaşayan erkekleri nasıl açıklayacaksınız? Ya da işte gay birliktelikleri nasıl açıklayacaksınız? Bir şekilde o evde birisi bu sorumluluğu alıyor. Ama ataerkillikten dolayı kadına verilmiş bir sorumluluk gibi gösterilmesi tamamıyla üretilmiş, sonradan sosyal olarak, toplumsal olarak üretilmiş bir durum.
Ne yapsam ki acaba? Hı. Yağ, tereyağımız varmış. Maydanoz. Patlıcan da varmış. Tamam. Bir öyle salçamız da var. Bir salata da yaptım mı, çorba da yaptım mı tamam, yeter. Sabah erken hastaneye gideceğim. Kim bilir işim kaçta biter. Vallahi çocuklar açlıktan ölür. Hiç olmasa gelince işim rahatlar. Ay yoruldum vallahi. Temizlik yap, çocuk bak, üstüne misafir ağırla. Yetmiyormuş gibi herkesi memnun etmek zorunda kal. Neymiş? Beyefendi ücretli çalışıyormuş. Ben çalışmıyorum sanki, değil mi? Benimkinin karşılığında ücret yok. Hayır bari sen bana o muameleyi yapma, değil mi?